Filistin davası İslam davası değildir. Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası...
Araplar ve mülteciler üzerinden sık sık provokasyona imza atan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, partisinin İstanbul Gençlik Kolları tarafından Bakırköy Tarık Akan Konferans Salonu'nda düzenlediği programda bu sefer de Filistin konusunda skandal sözler sarf etti. Özdağ, "Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır" diyerek "Filistin davası nasıl İslam davası olsun" açıklamalarında bulundu.
Filistin davası İslam davası değildir. Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır. Filistin davası nasıl İslam davası olsun? Filistin Kurtuluş Örgütü'nün içerisinde Filistinli Hristiyanlar da var, Filistinli ateistler de var, Filistinli Müslümanlar da var. Bu bir dini dava değil, bir milli davadır. Biz Filistin'i vermemek için Hristiyan ordusuyla savaştık. O zaman yanımızda değildiniz.